Bursa'dan yazmış bir seyircimiz. Teşekkür ediyoruz. 56 yaşındayım diyor. Çok yoğun iş hayatım oldu. 3-4 senedir dışarıda karşılaştığım bazı kişiler hal hatır soruyor ama ben bu kişiyi nereden tanıdığımı çıkaramıyorum. Bu konuda erken bir tedavi tanısı var mıdır diyor.
Ah, yok yani <laughs> çok, çok gençler ama ben de mesela çok yaşlı sayılmam. Ben de mesela bana birisi işte Semih Hocam dediği zaman acaba bu kişi hastam mı?
Tabii.
Eski bir öğrencim mi? Ne bileyim A Derneği'nden acaba tanıdığım bir kişi mi?
Hı hı.
Ne bileyim eski bir okul arkadaşım mı? Bunu benim de çıkarma şansım olmuyor. Yani genellikle bana gülümseyen herkese ben de gülümseyip selam veriyorum. Bir şekilde tanıyorumdur diye.
<laughs>
Ama ismimle hitap ettiği zaman ben söylüyorum. Hani kusura bakmayın, çok özür dilerim ama ben hani çok yoğunum, hatırlayamadım. Kendinizi hatırlatırsanız diye. Ya da mesela bundan utanırsanız da zaten konuştuğunuz zaman birkaç kelime sonra, birkaç cümle sonra o bağlantı ortaya çıkıyor.
Kurulacaktır.
Her havadan sudan konuşmada sonuçta eski defterler açılır ya, bir yerden ortaya çıkıyor.
Tabii.
Bunlara gerçekten şey yapmamak lazım. Bunlar böyle tedavi edilmesi gereken şeyler değil. Yaşamın cilveleri diyelim. Çünkü 56, yani benim dedem 58 yaşında ölmüştü ve rahmetli böyle kır saçlı, bastonla gezen hakikaten ihtiyardı yani. Şimdi mesela düşünsenize onun yaşını geçtim, işte kendime öyle bir şeyi, sahneyi yakıştırmıyorum açıkça.
Tabii. Tabii. Bir sorumuz daha var hocam.